Biz oradayken bir sinema binası yaptırdılar, müteahhite verdiler.
Ha.
O açık hava tiyatrosunun altında sana göstermiştim. Müzik salonu vardı. Müzik salonu e, bir bina, dört, dikdörtgen şeklinde bir bina. Yanında şöyle kıvrımlamasına C harfi gibi e, bir dizi odalar vardı müzik çalışması yapmak için.
Aha.
E, köy enstitülerinin komünistliğini kanıtlayan belge olarak sundular onu. Bak bak bu oraya benziyor bu bina. Şu bina çekici benziyor diye e, sağ kanat bunu delil olarak e, sundular kamuoyuna.
Ha. Evet.
İşte biz oradayken o binanın şeklini bozmak için oraya bir sinema salonu diye bir bina şeye başladılar elli dörtte. E, bir binaya başladılar.
Ha.
O C'nin önüne kapatmak için oraya kocaman bir bina kondurdular. Müteahhit yapıyordu. E, bir, bir buçuk sene gibi zaman geçtiği halde biz şey demedik yani açılışını yapılamadı. Çünkü binayı müteahhit yaptığı zaman daha açılmadan çatısı çöktü.
<laughs> Tam o zamandan müteahhitlerimizin şeyi bozukmuş yani.
Ha, ha, tabii tabii tabii. Şimdi Yüksekköy Enstitüsü öğrencilerinin yaptığı bunların içinde işte ünlü yazarlar da çıktı sonradan ya. Ee, Yüksekköy Enstitüsü mezunlarının hani önünde durduğumuz bina göstermiştim, o binaydı.
Aha. Evet.
Yüksekokul binası. Daha sonra biz okuduk orada da. Önce yüksek okullar, yani mezun olanlar, köy enstitüsünden mezun olanlar orada e, köy enstitülerine öğretmen olarak iki yıl daha okuyup yetişiyorlardı.
Ha.
Bunların derslerine Ankara Üniversitesi'nden hocalar gelip gider.
Geliyordu yani.
Banliyöyle, banliyö treniyle ders verirlermiş. İşte bunların güzel sanatlar öğrencileri e, Ankara'daki konservatuvardan yahut da başka sanat yerlerinden, Gazi Eğitim'in müzik bölümünden filan gelen öğrenciler ders, şey, öğretmenler, hocalar ders vermişler.
Evet.
Okulun içinde bunların yaptıkları e, Sanat eserlerinin kopyaları, heykelleri vardı.
Evet.
Yani mermer heykel değil de e, bunların benzerlerini alçıdan yapmışlar, dökmüşler.
Yapıyorlar. Evet.
İşte Açık Hava Tiyatrosu'nun önünde eski Yunan tanrılarından Nike'nin heykeli vardı. Öğretmenlerin lokalinin, yani yemekhanesinin önünde Venüs heykeli vardı. Şu kolları kopuk Venüs heykeli.
Hı hı. Evet.
E işte daha bazı yerlerde heykeller vardı böyle. İşte bin dokuz yüz yetmişlerde ülkücülerin eline geçince okul ilk, ilk yaptıkları iş o heykelleri yıkmışlar.
M C hükümetler zamanı. Evet. Evet.
Kırmışlar. Hatta Açık Hava Tiyatrosu'nda kafir Yunan'dan kaldı diye yıkıyorlarmış da o Açık Hava Tiyatrosu'nu oysa öğrenciler yapmış, bizim öğrenciler. Yani orada antik tiyatro gibi bir şey yoktu yani. Türkiye'deki özellikle köyleri kalkındırmak için, uyarmak için yetiştirilen, yani bizim ideolojimiz oydu. Köylüler cahil kalmış, teknolojiden uzak kalmış, bilimden uzak kalmış.
Evet.
Bunları uyarmak için, e, aydınlatmak için e, hazırlanıyorduk.
Aydınlatmak için.
Öyle ki ben gerçekten inanmıştım buna yani. E, şimdi son sınıftan sınavlar bitip de şey olduktan sonra e, sınıfta birçok arkadaş, birkaç kişi Gazi Eğitim'e başvurdular o zaman, yani sınavla şey etmek için, ortaokul öğretmeni olmak için.
Evet.
Yani halbuki <laughs> benim derslerim onların hepsinden iyi. Bana niye şey, niye başvurmuyorsun dedi. Biz köyleri kalkındırmak için gidiyoruz filan dedik, işte o idealistlik.
Hı hı. İdealist tutum
Ondan sonra neyse onlar gittiler. Kimisi ortaokul öğretmeni oldu, kimi kazanamadı hesabı. Ee, ve ondan sonra iki ay sonra bizim tayin şeye çıktı. Çubuğun işte Kuruçay köyüne çıktı.
Kuruçay köyüne.
Ee, aslında okula, okullara verilen, öğretmenlere verilen önem iktidarların değişmesiyle oldukça değişti. Şimdi özellikle köy enstitüsü mezunlarına hep şüpheyle bakmaya başladılar.
Hı.
Komünist bunlar diye.
Çünkü öyle bir imaj oluştu.
Yani iktidarı oluşturuyor.
Sen